Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Süleyman Karabal. Bugün hacat koyduğumuz yere geldik. Şöyle bugün hacatlarımızı tanıtacağız baştan sona kadar. Bunları yüz on S ile yetmiş beşlik Massey, yüz onluk Başak, yetmiş beşlik Solis'e taktığımız hacatlar bunlar. Bunları tanıtacağız. Burada iki bin yirmi üç model Kayhan Ertuğrul beş yüz doksan beş makinemiz var. Bunu daha yeni aldık. Şurada iki bin yirmi bir model Kayhan Ertuğrul beş yüz doksan beş var. Bunu bayağı kullandığımız için, memnun olduğumuz için ikinciyi aldık. Bu sene Allah'ım nasip ederse ikisini de kullanmayı düşünüyoruz. Burada yirmi sıra Türk Traktör mimzerimiz var. Satılıktır. İlgilenen için yorumlarda yardımcı oluruz. Burada Kayhan Ertuğrul, Kayhan Ertuğrul'dan vazgeçmiyoruz diyoruz ve Kayhan Ertuğrul sılaj makinesimizden memnun olduğumuz için bunun da üç sırasını almayı düşünüyoruz. Burada pulluğumuz var. Bütün motorlara taktığımız şey.